Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size çok güzel bir tarif göstereceğim. Ve bunun da kullanımız olan şeyler gerçekten çok kolay bulabileceğiniz malzemeler. İlk olarak ihtiyacımız olan şeyler 3 tane gıda renk boyası. Yani bir tane aslında bir tane renk seçeceksiniz. Ben böyle bir tane renk seçeceğim bunların arasından. Daha seçmedim ama sarıyı seçeceğim gibi görünüyor. Sarıyı da biraz herhalde şu ağız kısmını şey yapmam gerekecek. Neyse. Sonra gıda boyasına ihtiyacımız var. Bir tane istediğiniz bir renk, herhangi bir renk. Sonra bir tane normal bir kaşığa ihtiyacımız var. Küçük boyda olur, büyük boyda olur. Ne kadar yapacaksınız belli. Birazcık böyle istediğiniz gibi istediğiniz şekilde süsler. Bir de pudingimize ihtiyacımız var. İstediğiniz renksiz olmalı ama. Şimdi ihtiyacımız olan bir tane de şunlar da var. Kaşığımızı aldık ama tabağımızı unutmayalım. Tabağımızı da alacağım. Burada ben de buradayım. <laughs> Evet. İlk olarak pudingimizi kabağımıza döküyoruz. Şöyle. Ben size göstermek için biraz hava kaldıracağım. Şöyle, umarım sesim geliyordur size. Bazı videolarımı, çünkü benim videolarımı izleyen bir arkadaşım var. Bir kere bize geldiğimde demişti ki senin bazı videolarında sesin az geliyor. Umarım bu sefer gelir çünkü bu videoyu gerçekten çok işle uğraşıyorum. Şuraya birazcık şöyle. Şöyle biraz şurasında kaldı. Onu da damlatalım. Evet. Kalmışken yalayayım dedim. Neyse. Evet. Sonra şöyle koymuştum. İçine birazcık gıda boyası katın ki renkli olsun. Bir tane tadını çağıramayacağıma göre ben o zaman ne renk katayım sence? Mavi katacağım ben. Böyle mavi renk. Mavi katacağım. Ay çok mu oldu? Birazcık yeterli olacak. Zaten bu çok renk veren bir şey olduğu için biraz yeterli olacak. Ben biraz abarttım. Tabii siz benim gibi abartmayın. Sonra bunu kaba da aktaracağız burada. Şimdi saftik bir kaba koydum ben normal. Böyle renk verdi zaten hemen. Benimkisi biraz yeşil tonu veriyor. Yani videoyu durdurup yeşil falan, yeşil tonu katmayın, korkmayın. Yani bazı kişiler öyle diyor da makasa ihtiyacımız var. Şurada makasımız var. Evet, burada makasımız. Her şeyimi burada hazırladım. Çünkü bazı videolarda gidip geliyorum. Sonra izleyenler videomu beğenmiyor. Çok sıkıcı oluyor diye. Bu yüzden her şeyimi yanıma getirdim bu sefer. Ay ay ay. Birazcık da ben böyle kalp katıyorum. Ben kalp katacağım. Sadece kalp katacağım ben. Aslında kalp için pembe de katabilirdim ama böyle kırmızım da vardı benim. Ama ben böyle bunu tercih ettim. Birazcık şöyle elime. Oo, çok mu geldi? Neyse bunların hepsini dökeyim.
Evet. Kabını değiştirmeye gerek kalmadı sanırım. Şöyle ben yaptım. İşte arkadaşlar, tarifimiz böyleydi. Size göstereceğim tarif buydu. Şimdi tadına bakacağız. Hazır mısınız? Nerede? Ha, bakın şimdi tadına bakacağız. Böyle bir tarif oldu. Şimdi tadına bakıyorum. Hazır mısınız? Şimdi tadına bakacağım. Evet, şimdi tadına bakacağız. Kusura bakmayın. Biraz kameramı görüyor. Şimdi tadına bakacağız. Elmem gerekiyor benim burada. Arkadaşlar, gerçekten tadı çok güzel. Ama benim gerçekten çok beğendim. Bir kaşık daha almam gerekiyor. Tadını gerçekten çok beğendim. Özellikle şu içinde pıçı pıçı şeyler çok hoşuma gidiyor. Bir kez daha deneyeceğim. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Bu tarifi deneyenler bana bir yorumlara yazsın. Tadı nasıl olsun? Çünkü ben gerçekten çok beğendim. Tabii sizin damak tadınızı bilemem ama benim damak tadıma gerçekten çok uydu. Sizin damak tadınızı bilemem ama benim damak tadıma mükemmel uydu gerçekten. Birazcık daha şunlardan sıçacağım. Gerçekten çok sevdim. Şimdi ben şunları gidip bunu yiyeceğim. Şimdi hoşçakalın. Hoşçakalın. Seviyorum.